Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel lifin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel bir model. E, yapımı da çok kolay. E, o kadar kolay ki bir günde beş tane bile örebilirsiniz. Böyle ben e, buz mavisi ve beyaz ile ördüm. Çok da güzel oldu. Şimdi sizinle aynı renkte yine çalışacağım. Şöyle kenara alayım. E, boyutu küçük derseniz videoda büyütmek için ne yapacaksınız onu söyleyeceğim arkadaşlar. Boyutu normal. Evet, beyaz ipimi aldım. E, tığımı elime aldım. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. sekiz tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. İlk yaptığım zincire bu şekilde başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Tığıma dört defa sardığım fıstıklar yapacağım. iki, üç, dört sardım. Şöyle tek seferde kapatalım fıstıklarımızı. Kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Aynı yuvaya yine tığıma dört defa sardığım fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört sardım. Böyle tek seferde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvaya üçüncü fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört sarıyorum. Tek seferde kapattığım fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve aynı yuvaya dördüncü fıstığımızı yapıyoruz. Bu şekilde aralarda bir zincir çektiğimiz sekiz tane fıstık yapalım. sekize tamamlayalım. Sonrasını göstereceğim. Evet. Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstığımı yaptım. En son bir zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. iki tane zincir çekiyorum. Burada beyaz ipimi kesiyorum. Şöyle hemen ipimizi saklayalım. Saklamadan üzerine fıstık da yapabiliriz ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle fazlasını alayım. Evet. Düz tarafını çevirdim. Diğer rengimi alıyorum. Evet. Bir zincir çekiyorum. Herhangi bir yuvaya da batabilirsiniz. Bir zincir çektiğimiz yuvaya da batabilirsiniz. Öyle en son yaptığımız yuvaya da batabilirsiniz. Size kalmış. Buraya sabitliyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Yine tığıma dört defa sardığım fıstık yapıyorum. üç, dört sardım. Tek seferde kapatıyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvaya hiç zincir çekmeden ikinci fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört sardım.
Kapattım. İki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Tığıma doladım. Sıradaki bir zincir çektiğimiz yuvaya geçiyoruz. Bir fıstık yapıyorum. Tek seferde kapattım. Hiç zincir çekmeden tığıma doladım. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Tek seferde kapattım. Sıradaki yuvaya geçerken iki tane zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya yine birinci fıstığımı yapıyorum. Tek seferde kapattım. Hiç zincir çekmeden tığıma doladım. Aynı yuvaya ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım. İki zincir. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Yine iki fıstık yapacağım. Her yuvaya iki fıstık yapıyoruz. Sadece sıradaki yuvaya geçerken zincir çekiyoruz. Aynı yuvaya ikinci fıstığımızı yaparken zincir çekmiyoruz. Fıstıklar arasında zincirimiz olmayacak. Evet, sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, ikinci sıranın da sonuna geldiğim en son iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. İki zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Evet, sıramızı tamamladık. Şöyle ipimizi saklayalım. Beyaz ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Evet, iki zincir çektiğimiz yuvaya başına dolamadan batıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Yine tığıma dört defa sardığım fıstık yapıyorum. Tek seferde kapattım. Tığıma doladım. Hiç zincir çekmeden aynı yuvaya ikinci fıstığımı yapıyorum. Tek seferde kapattım. Tığıma doladım. Aynı yuvaya üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Evet. üç fıstık yaptığımız için üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Tığıma doladım. Sıradaki iki zincir çektiğimiz yuvaya geçiyoruz. Yine fıstık yapıyorum. Tek seferde kapattım. Tığıma doladım. Aynı yuvaya ikinci fıstığımı yapıyorum.
Bir alt yuvada iki fıstık yapmıştık. Bu yuva, bu sırada üç fıstık yapıyoruz her yuvaya. Aralarda da üç zincir. Evet, üçüncüyü yaptım, kapattım. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığıma doladım. Sıradaki iki zincir çektiğimiz yuvaya yine aynı işlemi yapıyoruz. dört sardım, dört sardım, fıstık yaptım, kapattım. iki, üç, dört. Kapatıyoruz. Aynı yere üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapattım, üç zincir. Evet, sıradaki iki zincir çektiğimiz yuvaya geçiyoruz. Yan yana fıstık yaparken zincir çekmiyoruz. Karşıya geçerken üç zincir. Evet, sıranın sonuna gelelim. Evet, üçüncü sıranın sonuna geldim. En son üç zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, ipimizi saklayacağız. Diğer rengimi alıyorum. Bir zincir çektim. üç zincir çektim yuvaya. Başına dolamadan batıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Yine tığıma dört defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım. Hiç zincir çekmeden aynı yuvaya ikinci yapıyoruz. Evet, fıstığımı ikinci fıstığımı da yaptım, kapattım. Hiç zincir çekmeden aynı yuvaya bir alt üç fıstık yapmıştık. Burada dört fıstık yapacağız. Dördüncü, üçüncü yaptım, kapattım. Aynı yuvaya dördüncü fıstığımı yapıyorum. Evet, kapattım. dört fıstık yaptığımız için dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Tığıma doladım. Sıradaki üç zincir çektiğim yuvaya geçiyorum. Aynı işlemi yapacağım. dört tane fıstık yapacağız. Birinciyi yaptım. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Kapattım. Üçüncüyü yapıyorum. Kapattım. Dördüncüyü yapıyorum.
Kapattım. dört fıstık yaptığım için dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tığıma doladım. Sıradaki üç zincir çektiğimiz yuvaya geçiyoruz. Evet. Bu sıramız da bu şekilde ilerliyor. Sıranın sonuna gelelim. Evet, bu sıranın da sonuna geldim. En son dört zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Şöyle iki zincir ipimi kesiyorum. Evet. Beyaz ipimi aldım. Bir zincir. Bir alt sırada dört fıstık yapmıştık. Şimdi beş fıstık yapacağız. Aralarda da beş zincir çekeceğiz. Her sırada bu şekilde devam ediyor. Bir tane artarak devam ediyor. Buraya zincir yuvasına sabitledim. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Hemen fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Aynı yuvaya ikinci fıstığımı yapıyorum. beş tane fıstık yapacağız. üç, dört sardım, kapattım. Aynı yuvaya üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Dördüncü fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Beşinci fıstığımı yaptım, kapattım. beş fıstık yaptığım için beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına geçiyorum. Oraya da beş tane fıstık yapacağım. Eminim anladınız arkadaşlar. Mantığı bu şekilde ilerliyor. beş fıstıksa beş tane zincir. Bir sırada altı fıstık, altı zincir olacak. Evet. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım. beş zincir çekip sıradaki zincir yuvasına geçeceğim. Bu şekilde devam edelim. Dediğim gibi her sırada bir fıstık. Aradaki zincirlerimizde kaç fıstık yapacaksak o kadar zincir olacak. on bir tane fıstık olana kadar artırmamızı yapalım. Sonrasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi tamamladım. Fıstıklarım on bir tane olana kadar artırmamı yaptım. Şimdi son sıramızdayız. Eğer ki küçük derseniz bir ya da iki sıra aynı bu şekilde devam edebilirsiniz. Evet. Mavi ipimi aldım. Bir zincir çektim. Şöyle yine zincir yuvama başına dolamadan batıyorum. Bir zincir. Burada on iki tane fıstık yapacağız. Bir altta on bir tane yaptığım için on iki tane fıstık yapacağım. Birincisini yaptım, kapattım. Aynı yuvaya İkinci fıstığımı yaptım, kapattım. Şimdi üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Evet, bu şekilde on iki tane fıstığımızı yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, on iki tane fıstığımı tamamladım. Şimdi burada ne yapacağız? Buradaki fıstığın tepesine başına dolamadan batıyorum. Hiç zincir çekmeden başına dolamadan battım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki fıstığın tepesine batıyorum. Burada yuva yapmamız lazımdı. Ama kenar olduğu için yuva yapmıyoruz. Her bir fıstığın tepesine bir sık iğne yapıyoruz. Arada bir zincir çekiyorum. Sıradaki fıstığın tepesine geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. Bir zincir, sıradaki fıstığın tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, fıstığın tepesine sık iğne, bir zincir, fıstığın tepesine sık iğne. Bu şekilde ilerliyorum fıstıklarım bitene kadar. Bir zincir, son fıstığın tepesine de başına dolamadan battım. Şöyle yuvanın içine batalım. Başına dolamadan bir zincir çekip ilmeğimi genişletiyorum. Fıstık yapacağımız yuvadayız. Yine fıstık yapmaya başlıyoruz. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Aynı yuvaya ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Evet, aslında şöyle yapsam daha iyi. Direkt fıstığın tepesinden başlayalım arkadaşlar. Böyle bakın. Tığıma doladım. Buraya fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Şurayla denk aynı şekilde olsun diye. Sonra yanına ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Evet, yine on iki tane fıstığımızı tamamlayalım. Burayı biraz daha göstereceğim. Evet, on iki tane fıstığımı yaptım. Buradaki beyaz fıstığın tepesine hemen dibe başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim. Sıradaki fıstığın tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir zincir sıradakine batıyoruz. Bir zincir sıradakine batıyoruz. Evet. Son sıramız bu şekilde ilerliyor. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sonundayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlk yaptığım burada son sık iğnemi yaptıktan sonra ilk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. İki zincir ipimi kesiyorum. Evet, şöyle tersinden ipimizi saklayalım.
Tamamdır. Bitti. Çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. ören hanım nokta com web sayfamda da sizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.